Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Gebze Kocaeli'nde devam ediyor. Şimdi otomotiv üzerine hizmet veren e, Güçlü Otomakas'tayız. Yanımızda da firmamızın sahibi, genç girişimci, iş insanı Sayın Salih Çil ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza da başlayalım. Merhaba.
Merhaba, Serap Hanım.
Nasılsınız efendim?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok çok iyiyiz. Şimdi hizmetleri anlatacağız tabii ki.
Evet.
Kaliteli hizmetimizi, profesyonel bir ekip olduğumuzu, bunlardan bahsedeceğiz ama öncelikle sizi biraz tanıyalım. Firmamız nasıl oluştu, nasıl gelişti dünden bugüne?
Ben e, <clears throat> iki bin birde başladım bu mesleğe.
Hı hı.
Ortaokuldan çıktıktan sonra iki bin onda İstanbul'a geldim. Pendik'te on sene çalıştım. Ondan sonra bu tarafa geldim.
Hı hı.
Gebze'ye. Burada işte dükkanımı açtım. Öyle faaliyet gösteriyorum.
Çok güzel. Aslında background'umuza baktığımız zaman çok güçlü bir background'umuz var.
Evet.
Bu anlamda kaliteli bir işçiliğimiz var. Ki dünden bugüne gelebilmemiz kolay bir şey değil, değil mi?
Tabii işçiliğimizde sıkıntı yok. Tabii müşteriler genelde memnun kalıyor yani. Hiçbir sıkıntı yok.
Hı hı.
Yani ücretler de fi- piyasaya göre uygun yaptığımız için yani herkes memnun şu anda.
Hı hı. E, tabii hem ekonomik anlamda onlara da destek oluyoruz ve e, kaliteli işçiliğimizle profesyonel bir ekipte olunca doğal olarak başarı kaçınılmaz oluyor.
Tabii. Tabii tabii. Yani evet, doğru.
Dünden bugüne gelebildik ama bundan sonrası da çok önemli.
Bundan sonrasında bakalım ne olacak.
Neler yapacağız?
Yani inşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Yani yavaş yavaş.
Hı hı.
Yani zaten buraya kuralı ben başka yerdeydim ben.
İnşallah.
Buraya geleli altı ay oldu.
Hı hı.
Bu şu anki yere. Yani bir buçuk sene falan oldu tamamen dükkanı açalı.
Hı hı. Tabii dükkanımız bir buçuk senelik ama dediğim gibi background'umuz çok güçlü.
Evet. Tabii tabii çoğu insan,
Ee, yakla- ustalarımız da hakeza öyle. Yaklaşık otuz yıllık bir geçmişe sahipler sektörün içinde, değil mi?
evet, öbür e, frenci ustamız otuz yıllık usta.
Peki neler yapıyoruz? Biraz anlatabilir miyiz?
Yani araçların bütün genel bakımları, e, mekanik, mekaniğe pek girmiyoruz. Elektrik, fren, ön takım, e, işte körükleri, süspansiyon, şaseleri, şase kırıklarını falan yapıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra bütün kaynak işleri,
Aslında e, A'dan Z'ye e, motor üzerine, değil mi?
rotları, rot tabii. Ha, motor motor hariç hepsini yapıyoruz diyebilirim.
Aa, çok güzel. Bu anlamda da sizi tercih ediyorlar.
Tabii hepsi var. Tabii tabii evet.
Tabii ileriye yönelik projelerde farklı çalışmalar tabii ki olacaktır.
Tabii yani ilerleyen zamanlarda büyüdükçe değişecek tabii her şey.
Ama onu da
Daha iyi yere geleceğiz inşallah.
inşallah, inşallah yolunuz çok uzun, başarılar diliyorum size bu yolda ve çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için tekrar sağ olun.
Amin. Sağ olun. Sağ olun. Bir şey değil, bir şey değil. Sağ olun, bir şey değil. Teşekkürler.
Evet sevgili izleyenler, programımız hızıyla devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın.